Merhaba arkadaşlar, bugün size Discord sunucumu göstereceğim. İsteyen yani gelebilir. Linki açıklamaya koyacağım, merak etmeyin, gelebilirsiniz artık. Evet arkadaşlar, ilk odamızdan başlayalım. Bir de like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, başlayalım. İlk önce genel kanalından başlayalım. Burada gelen insanları gösteriyoruz. Ve herkes geliyor. Yani gelen insanları direkt gösteriyoruz burada. Ve burada sohbet var. Sohbet de 2 saatte atılmıyor ha. Açayım ben sonra geleyim. Kapatılıyor, kapatılmıyor ki zaten. İşte karşınızda sohbet odası. Burada arkadaşlar sohbet ediyorsunuz. Ve burada yetkisi olanlar gözükülebilir. Şunu satmamış. Burada bana yapılan editler var. Azay eski videosunu attı mesela bana. Siz de bana edit yapıp buraya atabilirsiniz tabi gelince. Burada foto SS, yani buraya şeyler atıyorsunuz. Fotoğraflar falan. Burada da sayı sayma var. Sayı sayma boş bir şey yani. Burada moderatörlerin göründüğü bir oda var arkadaşlar. Burada moderatörleri gösteriyorum. Şikayet veya öneri. Mesela az önce bana öneri vermiş. Yetki versem güzel şeyler ekleyebilirim. Ama ben şimdi yetkisini verdim. Ve burada kurallar var. Bugün yeni bir tane kural koydum. Birbirinize isminizi raporlayamazsınız. Hatta ben sizin için tüm şeyleri okuyayım bari. Küfür etmek yasaktır. Toksik davranmak yasaktır. Dalga geçmek yasaktır. Sohbet odasına sesli mesaj yasaktır. Odasına sesli mesaj yazmak yasaktır arkadaşlar. Link göndermeyin yasaktır. Not: kurallara uymazsanız odadan atılırsınız. Ve diyor burada yine yaptığım videoları gösteriyorum. Şimdi bu videodan sonra videolar atacağım arkadaşlar buraya. Verdiğim mesajda burada size verdiğim görev falan her şey burada arkadaşlar. Moderatörlere verdiğim mesajda da moderatörlere verdiğim mesajlar. Burada ban yiyen şerefsizler var arkadaşlar. Burada ses kanalları, burada sesli sohbet var. Böyle arkadaşlar, burada falan filan yazan uyarılacak arkadaşlar. Böyle yazanlar uyarılacak. Bir dakika. Ben şöyle bir düzeltebilirsem arkadaşlar. Düzeltilmiyor. Ben şöyle yapıyoruz. Güzel. Burada arkadaşlar işte böyle sesli mesaj gönderiyorsunuz. Genel var burada. Burada böyle yazışıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, odamız bu kadardı. Ve bay bay. Video bir sonraki.